Herkese günaydın. Bugün mahallemdeki kütüphaneye gidiyoruz. Birlikte güzel bir ders çalışacağız. Herkese günaydın. Bugün kütüphaneye gidiyorum ve bu anımı sizlerle yaşamak istedim. Sizlere çekmek istedim. Şu anda yoldayım. Eşofmanlarımı giydim. Saçlarımı da ördüm. Yani böyle sırt çantamı da taktım. Tamamen kendimi küçük çocukmuş gibi hissediyorum. Kütüphaneye gitmek harika bir şey arkadaşlar. Gerçekten kaybettiğiniz motivasyonu geri elde ediyorsunuz. O yüzden çok çok iyi. Hepinizin gitmesini tavsiye ediyorum. Evet, evde de ders çalışıyorum ben ama bazı zamanlar gerçekten oyalanıyorum, motivasyonumu kaybediyorum, ders çalışmak istemiyorum. Ama o anlarda bir kütüphaneye geldiğim zaman herkesin ders çalıştığını görüyorum. Ve daha çok ders çalışma şevki doğuyor içime. Kesinlikle bunu siz de yapın. Şimdi parktayım. Yavaş yavaş yürüyorum kamera sallanmasın diye. Gidince görüşürüz. Bu arada ben Ankara'da başka kütüphanelere de gitmiştim. Paralı kütüphaneler. Girişi 15 liraydı. Mesela Uyanık Kütüphane çok ünlü bir kütüphanedir. Girişi 15 lira. Orada içecek içebiliyorsunuz bir tane. Ama yani her gittiğinde 15 lira veremezsin. Artı yol parası da veriyorsun. Sonuçta Kızılay'da uzakta. İşte böyle olmayacağını düşünüp ya diğer işte halk kütüphaneleri de vardı. Onlar için de mesela gidecektim ama yine her türlü yol parası vermiş olacaktım. Sonra bizim mahalleye bir tane halkı evi gibi bir şey açıldı. Gerçekten en büyük şansım. Tam KPSS'ye çalışırken ve gerçekten kütüphane ihtiyacım varken bunun olması <laughs> bence Allah tarafından falan, yani o kadar büyük bir şans ki. İşte şimdi ona gidiyorum. Arada sırada, hep gidemiyorum maalesef.
Tamamen motivasyonumu kaybettiğim zamanlarda daha çok gidiyorum. Veya işte o gün iyi hissediyorsam, dışarı çıkabilecek durumdaysam kesinlikle kütüphaneye geliyorum. Bu arada şöyle bir şey yapmışlar kütüphanede. Çay ve simit, sınırsız çay ve simit. Sanırım bir tane simit poğaça falan. Bedava. Daha hiç yemedim çünkü yanımda kahvemi, yiyeceğimi falan götürüyorum. Bugün belki yiyebiliriz. Kütüphaneyi de gezdireceğim size bu arada. Geldim işte, bu kütüphanenin en güzel yanı bedava olması ve harika yapmışlar. İçi dışı her şey çok güzel. Belediye başkanımız çalışıyor.
Şöyle ışığın altında sizlere kapanış yapayım dedim. Şu an saat 6, hatta 6 çeyrek. Kütüphanede işim bitti, evime gidiyorum artık. Sabah 10'da geldim. Şu anda da 6. Bayağı çalışmış oldum. Ara da verdim bayağı. Tabii oraları size çekemedim pek fazla. Bu kadar. Güzelce kütüphanede çalışmış oldum. Sizler de kütüphanede çalışın. Kesinlikle öneriyorum. Bütün kaybettiğiniz motiveyi tekrar kazanıyorsunuz. Buna emin olun. Çünkü yanınızda, etrafınızda ders çalışan insanları görüyorsunuz. Onlar ders çalıştıkça siz de onlardan feyiz alıyorsunuz ve telefonla oynamak gibi <laughs> aktiviteler yapmıyorsunuz. Direkt ders çalışıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden kütüphane candır diyorum. Benim bugünlük bu kadardı. Şimdi eve gidince yine çalışacağım. Tabii bir yarım saat, bir saat kadar yine çalışırım diye düşünüyorum. Çünkü normalde 8, 8.30'a kadar ders çalışıyorum ben. Biraz karanlık oldu diye eve gidiyorum şu anda. Yoksa yine devam ederdim. Kendinize çok iyi bakın. Eğer ki videomu beğendiyseniz ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videomu <laughs> beğenmeyi unutmayın. Bundan sonraki vloglarımda da şey olacak. Nasıl matematik netlerimizi yükseltiriz, işte Türkçe nasıl çalışılır, KPSS nasıl çalışılır vesaire, bir sözelcinin matematik serüveni gibi videolar çekeceğim bu hafta. Büyük ihtimal haftaya da yayında olur, yani YouTube'da olur. Beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, aboneliklerinizi bekliyorum. Hepsini görüyorum ve gerçekten çok mutlu oluyorum. Beni yalnız bırakmayın bu yolda. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize başarılar diliyorum. Çünkü gerçekten bu videoya gelen herkesin başarı dileklerine ihtiyacı var. Onu biliyorum. Hepinize çok çok dua edeceğim. Çok güzel bir geleceğiniz olsun. Sizin de benim de. Hepimizin çok güzel bir geleceği olsun. İyi yerlerde olalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.